Kolay gelsin. Bir şey sorabilir miyim ya? Ya
YouTuber'lar Mert Karakaş ve Burak Tutal, Diyarbakır'da iyilik yapan çocuklara tablet vermek konulu sosyal deneyde tanımadıkları çocuklara ceplerinde para kalmadıklarını ve kendilerine yemek ısmarlama imkanları olup olmadığını sordu.
o zaman bir tane döner söylersen sevinirim ya. Zahmet etme ama ya. He? Çok o ya.
Yok abi, bir tane alırım.
Efendim?
Bir tane sana alayım.
Bekliyorum burada seni.
Ne olsun?
Fark etmez vallahi. Fark etmez. Olsun, lavaş olsun.
Bir tane değil abi, iki tane al, belki evine de götürür. İki tane ya da bir tane al, bir tane büyük de kola al, tamam?
Senin isim ne?
Emre abi.
Emre. Sen burada mı çalışıyorsun?
He abim, sana bir tane de kavun hediye edelim. Buyur abim, tadına bak.
Aa, teşekkür ederim, sağ ol.
Afiyet olsun abim. Ne?
Olan bitenin kamera kayıtlarına alındığından habersiz olan Diyarbakırlı çocuklar YouTuber'ların önce karnını doyurdu, ardından da evlerinin kapısını açtı.
Sabahleyin var normalde.
O zaman ben bir tane simit alsam olur.
Çay var.
Çay, bir tane böyle çay olsa en azından sıcak bir şey. Vallahi teşekkür ederim.
Bir şey olmaz abi, afiyet olsun.
Çok sağ ol. Peki okul falan nasıl?
Okul bıraktım.
Bıraktın, niye devam etseydin?
Okuyamıyordu.
Okuyamadın.
Yok. Yok abi, hani şimdi evin en büyüğü benim ha.
Ha, evi geçindiriyorsun.
Eve ben bakıyorum mecburum.
Anladım. Simit de aldım buradan ama. Simit de aldım.
Bir şey olmaz abi, afiyet olsun ya.
Ha, sağ ol vallahi.
Vallahi bir şey olmaz.
Sana zarar yok değil mi?
Yok yok abi, zararım yok.
Ha. Ha.
Zaten kalsa eve götürüyorum. Eve götürünce de kimse yemiyor artık, sıkılmış.
Ha.
Daha sonra YouTuber'lar çantalarından çıkardıkları tabletlerle çocuklara hayatının sürprizini yaşattı.
Mavi değil mi? O zaman ben sana bunu vereyim. Vallahi teşekkür ederim.
Daha okul oku.
Heh. Bundan sonra okul mu?
Abi ya.
Söz ver.
Söz.
Yemin et.
O kardeş.
<laughs>
Sosyal medyaya yüklenen görüntüler kısa sürede milyonlara ulaştı.
Şimdi sana bilgisayar hediye edeceğim. Tablet. Oradan okulda uzaktan eğitim videolarını falan izlersin. Sen bana çok büyük bir iyilik yaptın şu anda. Karnımı doyurdun. Ben de sana tablet veriyorum şimdi, bir saniye.
2 milyon abi.
Ben de sana okulda uzaktan eğitim...
Deneyi gerçekleştiren YouTuber Burak Tutal, sosyal deney çektikleri çocuklarının yaşlarının küçük ama gönüllerinin büyük olduğunu kaydetti.
Diyarbakır için çok proje düşünüyoruz. Önemli olan işte bunları hayata geçirmek. Bu videomuzda emekçi dışarıda çalışan arkadaşlarımıza önce onlardan yardım istedik. Bize yardımcı olan arkadaşlarımıza da tablet hediye ettik. Bu videoda çok güzel sonuçlar aldık. İşte şimdi kışın daha farklı bir konsepte gelebiliriz. Yani Diyarbakır için çok fikir var aklımızda. Ya eğer gerçekten doğru kişilere verdiğimizi düşünüyoruz tabletleri. Okul hayatlarında da tablet eminim onların işini daha hızlandıracak. Çünkü uzaktan eğitime geçildi. Bize sorduk uzaktan eğitimde nasıl ders alıyorsun? Bir tanesi demişti bilgisayarım kırık abi. Onun için tabletin çok avantajlı olduğunu düşünüyorum. Zaten konuda da tablet vermedik. Şöyle oldu.
Yardım istedik. Yardım eden kişiye daha sonrasında sürpriz bir şekilde tablet verdik. O an şaşırdı. Ya bunu gerçekten bana mı veriyorsun dedi. Yani o sahnelerde ben çok duygulandım. Çünkü onlar da beklemiyordu. Güzel tepkiler aldık ama. Ya bir tane çocuktan Burak karnı aç olduğunu söyledi. Çocuk işte yemek getirdi, bir şeyler aldı. Sonra Burak tablet verdi. Çocuk bir durdu, Burak'a baktı. Abi şaka yapmıyorsun değil mi yani? Bunu gerçekten bana mı veriyorsun dedi. Daha sonrasında o tabletin ilk alış heyecanlanması.
Evet.
Ben çekerken zaten duygulanıyorsun ister istemez. Benim bir tane sahnemde ben duygulandım. Valla bu videomuzda bize bir iş adamı sponsor oldu. Bir kebapçı daha doğrusu sponsor oldu.
YouTuber Mert Karakaş ise yardım istedikleri çocuklara sürpriz bir şekilde tablet verdiklerini vurguladı.
Açım desem. Şey, okul falan devam ediyor mu?
Valla devam ediyor abi.
Uzaktan eğitim mi?
Ya uzaktan eğitim de vardı ama şu an yok abi vallahi.
Neden? Şey, o pandemiden dolayı mı yoksa bilgisayar falan mı yok?
Vallahi abi kırıldı tabletim.
Kırıldı mı? Aa,
Baba kırıldı, daha ben de dedim lanet gelsin şeytana. Daha devam edemeyiz.
kim kırdı? Kardeşim mi kırdı?
Kardeşim zaten biraz yaramazdı, küçüktü.
Ha, o kırdı.
Aldı, yok aslında o kırmadı. Onun bir büyüğü kırdı. İkisi oynuyordu. Artık geldim baktım diye kırılmış. Ben dedim kim kırdı? Daha ikisi de birbirinin üstüne atıyor suçu. Daha dedim canını sağ olsun bana nedir?
Peki ben sana bir tane bilgisayar versem.